Bakın bu düşünme sistemini anlattığım zaman bir de bellek bilinçaltı şartlanmaları ile birlikte bir noktaya da dikkat çekmek istiyorum. Şimdiye kadar 28 senelik meslek hayatımda binlerce danışan tedavi ettim. 10 binleri geçmiştir yani. Binlerce danışan gördüm. Hep şunu söyledim yani, yeter ki kendimize yalan söylemeyelim. Yeter ki başkalarına karşı ve kendimize karşı dürüst olalım. Ben gerçekten iyi olmak istiyor muyum? Ben gerçekten kendime ve başkalarına faydalı bir insan olmak istiyor muyum? Bunu istiyorsam yapabilirim. Gerçekten insanlar birbirine karşı hüsnü niyetli, iyi niyetli olsun. Çünkü Allah'ın bize verdiği zeka, düşünme gücü, irade gücü potansiyellerini eğer biz hayırda geliştirirsek bunlar gerçekten çok güzel şeyler üretiyor. Ama negatifte geliştirirsek, düşünce yapısı bu bellek bilinçaltı şartlanmalarıyla sürekli negatifte gelişmeye başlıyorsa o zaman bir başka tehlike de var. Şimdi buraya da dikkat çekmek istiyorum. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de yarattığı varlık var. Bir şeytan adı altında yarattığı bir varlık var. Bunun vesveselerinden söz ediyor. Şeytan sizin apaçık bir düşmanınızdır diyor. Şeytanın bize vesvese verip musallat olmaya başladığı dönemde işte insanların bu depresif eğilimlere geçtiği zamanlar oluyor. Beyin sürekli negatifte böyle düşünüyor, şarj etmeye başlıyor. Sürekli böyle olumsuz, karamsar, karamsar, karamsar. O zaman şeytanın negatif enerji alanlarını açmış oluyoruz kendimize. O yüzden de çok dikkatli olalım diyorum. Çünkü ayet-i kerimelerde şeytanın insana böyle aşağı doğru inmeye başladığı zaman, negatif düşünce paterni aşağı doğru kaymaya başladığı zaman musallat olduğu ve vesvese verdiği, olmadık şeyler üflediği, vesveseleri zihnimize getirdiğini de biliyoruz. O yüzden lütfen bu konuda çok dikkatli olalım. Şimdi her şeyi şeytan mı yapıyor? Hayır. Yani o zaman her şeyi şeytan yapıyor, bütün suçlu o olsa o zaman bize akıl niye verildi, irade niye verildi? Yani düşünme gücü, bütün cevherlerimiz, değerlerimiz, inanç sistemimiz neden verildi? Yani elbette tek başına o suçlu değil. Şeytan sadece vesvese veriyor. Üflüyor. Nas suresindeki gibi.
Ve Nas suresini okurken dikkatli okuduğunuzda, bakın yavaş yavaş okuduğunuzda s, s sesiyle S harfinin çok geçtiğini görürüz. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bakın S harfi böyle usul usul insanın içine getiren vesveseleri anlatıyor aslında. Yani Kur'an lafız itibariyle de mucizevi. Evet. Şimdi durum böyle olunca şu an ne düşünüyorumların farkında olmam lazım. Vesvese içinde miyim? Negatif düşünceler içinde miyim? Kendi irademle negatifimi tercih ediyorum. Şu an ne düşünüyorum? Fark etmeliyiz. Fizik bedenden bunu takip edelim dedik. Bunları unutmayalım. Şimdi sevgili izleyicilerim, Kur'an'dan hangi ayetlerde bu şeytanın vesveselerine dair bahisler var, hangi ayetler geçiyor? Bunları bizzat Kur'an'dan ayetleri okumak istiyorum. Bazı ayetleri okuyayım ki bu direkt kaynak Kur'an. Ayet-i kerimede Araf suresi 16-18. Ayette diyor ki şeytan, öyleyse dedi, beni azdırmana karşılık and içerim ki ben de onları saptırmak için senin doğru yolunun üstüne oturacağım. Sonra onların önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından onlara sokulacağım. Ve sen çoklarını şükredenlerden bulmayacaksın diyor bakın. Şükredenlerden bulmayacaksın. İşte böyle negatif düşüncelere sardıra sardıra depresyona sokup ondan sonra intihara doğru götürüp her şeyi inkar ve isyana doğru sevk ediyor. Yani ve onları şükredenlerden bulmayacaksın. Hiç ağır durumdaki insanların şükrettiğini görüyor musunuz? Hayır, hep şikayet ediyor. Hep şikayet ediyor. Yani şükrün zıttı şikayet. O yüzden biz hayatımızdan şikayeti kesmemiz lazım. Eğer şükrümüzü artırırsak depresyonu çözüyoruz. Ve o zaman imanımız kuvvetleniyor, irade gücümüz artıyor, yaşam sevincimiz artıyor. Allah buyurdu ki diyor, haydi sen yerilmiş ve kovulmuş olarak oradan çık. Andolsun ki onlardan sana kim uyarsa bilin ki sizin hepinizden derleyip cehennemi dolduracağım diyor. Cenab-ı Hak resmen meydan okuyor bakın. Yani gerçekten şimdi şeytan bize hani belki adam öldürttüremiyor. Yani mümin kula yani ne bileyim belki zina yaptıramıyor, içki içirttiremiyor, belki ne bileyim başka hırsızlık yaptıramıyor, şunu bunu yaptıramıyor ama ne yapıyor biliyor musunuz? Düşünceler yoluyla, vesveseler yoluyla giriyor bize. Önce usul usul vesvese verip suizan ettiriyor insanlar hakkında.
Bakın depresyon durumunda insanların çok fazla suizanla girdiğini görüyorum ben. Çok fazla. Hiç mesnet, delil, kaynak yokken sürekli negatif düşünüyor. İnsanlar hakkında, olaylar hakkında, her şey hakkında. Suizan ediyorsun. Ben bazen uyarıyorum. Dikkat edelim bak, suizan etmeyelim. Biz bilmiyoruz onun öyle olduğunu. Gerçekten sonra olaylar açığa çıkıyor. O kızcağızın ya da o adamın hiçbir şeyden haberi yok. Ama o sürekli beyninde kuruyor. Ya şöyleyse ya böyleyse. İşte şu kadın benim kocama göz koydu ya da şu adam benim karımı alacak. Bir sürü yani işte çocuğumun başına bir şey gelirse, yuvam bozulursa, işte işim dağılırsa gibi. Sürekli vesvese ve belli kişilere takıntı haline getirerek onların hakkında sürekli suizan etme. Suizan, suizan, suizan bunlar birleşiyor. Sonra birileriyle o derdini paylaşmak istiyor. Sonra gıybete dönüşüyor. Suizan gıybete dönüşüyor. Böyle gıybet biliyorsunuz ayet-i kerimelerle yasaklı, haram bir eylem. Yani kardeşinizin ölü etini yemekten tiksindiniz değil mi diyor. Yani kardeşinizin ölü etinin pis kokusunu düşünün, bir de onu yiyorsunuz. Ayette ikaz ediyor. Yani bu kadar kötü bir şey. Yani o zaman hani biz müminiz diyoruz ama o kadar çok suizan ve gıybet ediyoruz ki bütün bunlar bizim kendi benlik saygımıza zarar veriyor. Amel defterlerimizin bütün güzel amellerini silip tüketiyor. Ahiret azıklarımızı yok ediyor. Nöronlarımızı kirletiyor. Beynimizi çöp haline getiriyor. Sonra da biz bunun hesabını nasıl vereceğiz ahirette? Cenab-ı Hak bize soracak çünkü ayetlerle sabit bu. Bize verdiği her türlü nimetin hesabı sorulacak. Yani sen beynini nerede harcadın? Hangi malı nereden kazandın? Nereye harcadın? Bütün azalarını nerede, nasıl kullandın? O zaman biz diyeceğiz artık şu beynimle sürekli negatif düşündüm. Suizan ettim, gıybet ettim, şu dilimi hep haramda kullandım. Gözlerim, ellerim, ayaklarım şöyle oldu. Bunu mu demek istiyoruz? Hayır, hayır. Bunu demek istemiyoruz. Artık biz hem dünyada hem ahirette Allah'ın karşısında huzurlu olalım inşallah. Bu suizan ve gıybetler bizi depresyona soktuğu gibi sosyal ilişkilerimize de çok büyük ket vuruyor. İnsan ilişkilerini bozuyor. Depresyonumuzu artırıyor, günahımızı artırıyor. Günah kirleri gerçekten çoğaldıkça yani düşünce enerjileri kirleniyor. Hani hepsi böyle girift iç içe. O yüzden çok dikkat etmeliyiz.